Selamun Aleyküm. İDDEF olarak Batı Afrika ülkelerinden Burkina Faso'dayız. Arabamızın kayışı koptu. Muhtemelen bu patpatla çekecekler galiba. Patpat bizi bir yere kadar getirdi. Düz yol, düzlüğe çıkardı. Şimdi Somasi'den istediğimiz araç geldi. Onunla çekecekler bizi. Bakalım gidebilecek miyiz? Hava da kararmak üzere. Akşama belki burada bir yarım saatlik süre kaldı. Bakalım göreceğiz şimdi neler yaşayacağız. Önce bir deneyecekler bakalım çekebiliyor mu diye. Şu an tamirhaneye kadar götürüyorlar çekerek. Bize ancak belki bir saat falan çekebildiler. Arabanın arkasındaki alüminyum tampon diyelim, o çıktı. Şimdi başka bir taraftan bağlayacaklar herhalde. Hava iyice karardı. Tabii Afrika şartlarında elde imkanlar olmayınca bazı şeyler hızlıca çözülemiyor. Yine bir göreceğiz. Bir çıkalım sahaya. Biraz daha devam edelim.